Sevgili arkadaşlar merhaba. Bugün bu videoyu e, YouTube kanalında paylaşmak üzere çekmek istiyorum. Bu ilk YouTube videomuz olacak. Daha önce de bahsetmiştim ancak kötü hava şartları yüzünden çekememiştim. Bugün hava güzel. Rüzgar da yok. Dolayısıyla umuyorum sesim net olarak sizlere ulaşıyordur. Şimdi bu videoyu çekmekteki amacım şu olacak. Biraz çarpıcı olsun istiyorum ilk video. Ee, size öyle bir takım örnekler göstereceğim ki bahçe içinde. Ee, şimdiye kadar bu bahçede ne yapıldığını, ne için yapıldığını, e, yapılan uygulamalar sonucunda nasıl bir sonuç alındığını ve yapılmaması halinde ne gibi sonuçlar doğuracağını birkaç küçük örnekle hemen e, hap şeklinde neredeyse sizlere anlatmış olacağım. Pek çok sorunuzun cevabını çok kestirme bir biçimde almış, almış olacaksınız. Mesela bunlardan bir tanesi e, susuz badem ağacı ya da badem bahçesi yetiştirilebilir mi? E, yapılan bakım çalışmaları e, ne kadar etkili, ne kadar gerekli? E, örneğin bunun cevabını bulmuş olacaksınız. Bir başka konuda mesela e, yerli ırk bir badem ağacının gelişme şekliyle e, seçilmiş, özenle seçilmiş bir cins badem ağacının bakım sonucu geldiği noktaları görmüş olacaksınız. Bugünkü amacımız aslında bu. Hemen şeyden başlayalım. Şimdi size çarpıcı bir örnek göstereceğim. Şu görmüş olduğunuz badem bizim bahçemizde e, aynı dönemde dikilmiş, aynı gün hatta. E, ırk olarak aynı bahçeyle, tüm diğer ağaçlarla. Bir badem ağacı. Bunun farkı ne? Size özellikle göstermek amacım. Gördüğünüz gibi telin dışında, tel örgünün dışında kalmış. Ve arkadaşlar buna herhangi bir bakım uygulamamışlar. E, bakımdan kastım şu. Mesela altı çabalanmamış. E, su hattı çekilmemiş. Damlama sulama hattı çekilmemiş. E, belki bir iki budama makası atmış olabilirler. Ondan da emin değilim. Ama neredeyse kendi haline bırakılmış doğal ortamda, kendi doğal ortamında ve kendi ırkın özelliklerini taşıyarak e, büyümüş bir ağaç. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Yani yanında bir, bir buçuk metrelik bir e, direk var. Onu da bir ölçü olarak kabul edebilirsiniz. Şimdi bu böyleyken bahçeye çeviriyorum kamerayı.
Şu karşıda gördüğünüz ağaç ve örneğin bu ağaç. Az önce gösterdiğim ağaçla aynı ırk özelliklerine sahip, aynı gün dikilmiş, aynı toprak, aynı iklim yapısına sahip bir bahçede bulunuyorlar, görüyorsunuz. Farkı ne? Bu ağaca gerekli tüm bakımlar yapılmış. Gördüğünüz gibi altında damla sulama hortumu var. Bu hortumla sadece su değil tabi, gübre de verilmiş. Budaması mütemadiyen yapılmış. E, gerekli müdahalelerde, gerekli zamanlarda bulunulmuş. Farkı görüyorsunuz. Bakılmış bir ağaç ve sulanmış bir ağaç. Diğer tarafta kendi doğal haline bırakılmış neredeyse bir başka ağaç. Her şey aynı, bakım dışında. Farkı gördünüz. Bana e, badem su ister mi diye soran arkadaşlarıma gösteriyorum. Sulamamışız. Evet, yetişmiş, canlı kalmış. Sulamışız. Ama ekonomik değeri olan bir bitki haline gelmiş. Bir başka örnek daha göstereceğim. Şu aşağıda görmüş olduğunuz çiçeklenmiş ağaçta bahçemizdeki bir iki tane yerli badem ağacından biri. Bahçe içinde sulanmış, bakımı yapılmış. Diğer ağaçlardan ayrım gösterilmemiş. İlk bakışta farkını görüyorsunuz. Öncelikle diğerlerine göre erken çiçek açmış. Ki bu tüm yerli badem ırkları için bu bölgedeki geçerli olan bir özellik. Ancak bizim istemediğimiz bir özellik. Çünkü örneğin dün, dün geceki dona maruz kalmış bu haliyle. Gelişimine bakınca dediğim gibi her türlü bakım şartları, toprak ve iklim şartları aynı olmakla birlikte gördüğünüz gibi diğer e, ne diyelim yabancı ırklara göre veya geliştirilmiş ırklara göre yine o da belli bir oranda küçük kalmış. Bu da onun genetik yapısının, ırkının bir özelliği. Bu videoyu çok uzatmayacağım. Ne demek istediğimi anladınız. Bakımlı bir ağaçla bakımsız bir ağacın, sulanan bir bahçeyle sulanmayan bir bahçenin sonuçlarını burada çok çarpıcı biçimde bir iki dakika içinde görmüş olduk. Amacım da zaten buydu. Bununla ilgili daha sonra sorularınız olursa Zaten zaman zaman yazıyorsunuz. Biz de bildiğimiz kadarıyla yanıtlıyoruz. Teşekkür ediyorum. Daha sonra tekrar görüşeceğiz. Bu bizim ilk videomuz olsun. Bana göre bir başlangıç videosu olarak da YouTube için söylüyorum. İyi bir video oldu. Çok çarpıcı buluyorum çünkü ben bu örnekleri. Bahçeyi direkt ziyarete gelen arkadaşlara da genellikle bu sunumu yapıyorum. Görüşmek üzere.